Evet. Evet. Burada mısın Erva? Fazıl.
Buradayım ben.
Tamam. Bir tane maç atıp yatacağım ya şeyden. VS'den. İnternetten. Yayını açtım bir daha.
Hı?
Kim çıktı?
Kimse çıkmadı.
Hadi bakalım.
Bedava oyun uyarısı.
Ömer.
Ben
Nasılsın?
İyiyim.
Fazıl.
O.
Bir tane Fazıl desene.
İyi. Bazı.
Bir tane Fazıl desene.
Bazı.
Yayından şey geliyor.
Ben
Tekrar geliyor. Yayından şey geliyor.
Ben
Geldim geldim.
Tekrar geliyor. Yayından o zaman
Ben
Geldim oğlum lan.
mikrofonu kapatayım da. Şu kayıt mikrofonundan. Yayından o zaman
Evet.
Geldim oğlum lan.
mikrofonu kapatayım da.
Eğer üflesem ne olur?
Ne oluyor ya?
Evet.
O zaman mikrofonu kapatayım da.
Eğer üflesem ne olur?
Ne oluyor ya?
Evet.
O zaman mikrofonu kapatayım da.
Eğer üflesem
Ne oluyor ya?
O zaman mikrofonu kapatayım da.
Eğer üflesem
Ne oluyor ya?
Mikrofonu kapatayım da.
Eğer üflesem
Ne oluyor ya?
Mikrofonu kapatayım da.
Eğer üflesem
Ne oluyor ya?
Eğer üflesem
Ne oluyor ya?
Eğer üflesem
Ne oluyor ya?
Dünya ünlü onu düşürebilecek mi?
Gitti kadar
Top ağlarda. Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş.
Ya ses niye bana geri geliyor?
Teknikte kalacaklarını kontrpiyede kaldılar.
Rahatsız edici ya.
Hiçbir şey beklemiyor.
Fazıl'dan geliyor yalnız ses.
Alan yok değil.
Fazıl'dan yankı yapıyor. Fazıl ne yaptı?
Karşısında kimse duramıyor zaten. Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda
Ah.
Niye böyle yapıyor bilmiyorum.
giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Oo.
Galatasaray şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Saka. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum.
Ya.
De Jong topu kazanmak için iyi mücadele etti. Fernando Torres.
Güzel.
Semih Şentürk atacak, sen uçuş.
Ama nihayetinde geçit vermediler. Kısa ve isabetli paslar.
Hani niye küçük bardakta koydun ya?
Şahane bir orta, güzel sıçradı.
Oy! Nasıl attı ya?
Çok güzel bir gol. Bir anda durum yeniden eşitlendi. Verdikleri kararlı tepkinin anlamı
Fena attı kafayı. Nasıl attı ya?
gösteri. Zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Evet, güzel kafa attı arkadaş. Tebrik ediyoruz.
Galatasaray skoru eşitledi. Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin. Bellingham. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Topu kapıyor. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz.
Ya bu kadar olmaz ama ya.
Vinicius Junior. Çok önemli bir müdahale.
Top adamın önünde kalıyor hep. Momentumu hemen ona mı veriyorsun yani? İlk golü ben attım. Bana niye vermiyorsun?
Sola yolluyor. Neymar mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı.
Aa.
Aradan gönderiyor. Adams güzel uzaklaştırdı.
Bak ya.
Vinicius Junior. Çok güzel. Evet, şut şansı. Ve top ortada.
İyi çıkardık. İlk atacak.
Donnarumma güzel yakaladı.
Saka.
Yani ben beğendim.
Bak ya.
Hücumu açık ve net bir şekilde önlediler.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Lamine Yamal. Fırsatı değerlendirmesi gerek.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Güzel vurdu.
Of be.
Sıra dışı bir müdahale.
Harika çıkardı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Şeyler yapmam lazım. Bu olmuyor böyle. Şöyle eski usulü dönmem lazım. Şöyle, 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 şöyle.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Neymar kısa oynamayı deniyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Uzaklaştırmayı başardı. Manchester United için kontratak kafaya çıktı. Ve top uzaklarda. Neymar sorunsuz uzaklaştırdı. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Arkadaş. Bu nedir ya? İki topla kaleme geliyor adam ya.
Fernando Torres topu korumakla görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Bak verdiği yere bak, yukarı attım ya.
Araya girdi. Güzel hamle.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Manchester United paslarla ilerlemeyi deniyor. Saka kabahatinin farkında gibi.
Bak.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı.
Estağfurullah.
Keyif kaçıran bir durum.
Enfes oyunu başarabilir mi?
Ha.
De Jong, Maradona, Rivaldo, Saka ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Vinicius Junior koşan arkadaşına doğru. Vinicius Junior olmadı. Topu kaptırıyor. Fernando Torres bitirebilecek mi?
Bak. İşte bu kadar ya.
Ağları buluyor. Ve adrese teslim gönderiyor.
Hayret bir şey. Vallahi hayret bir şey ya.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Galatasaray artık önde.
Şaşırdık mı?
Ya adamın ayağına veriyorum ya.
Hayır, durmak bilmiyor.
Böyle bir şey yok.
Bekliyorduk açıkçası.
Güzel bir şeyler mi geliyor sen? Şut şansı.
Ya şaka gibi arkadaş.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Bomboş bırak.
Müthiş fırsat.
Bomboş bırak. Tabii canım.
Etkileyici bir gol.
Tabii bomboş bırak. Adam at koşturur gibi gelsin.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Şaka gibi ya.
Galatasaray farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Bak.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Topu kapıyor. İki top da benim kalede.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
İki top. İki topa bak. Önünden geçiyor, almıyor.
Nunez.
Yok ilginç.
Şut mu geliyor?
Vallahi çok ilginç ya.
De Ligt topu geri alıyor. Neymar. Nunez ve şut!
Yok abi.
Yeniden deniyorlar.
Aa. Yok, momentum tamamen ona verdi.
Attıkça atıyorlar. Bir tane daha.
Saçmalık ya.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Saçmalık.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Vallahi saçmalık ya.
Hello attendees, this is a lost children's announcement. Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Saçmalık ya. Of. Çok düştü ya. Momentum niye bu kadar düştü bu maç? İlginç bir hal aldı ya.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Bak.
Manchester United ilk kaleyi deniyor.
Abi bu ne? <laughs>
Top ağlarda.
Elini kolunu sallaya sallaya geliyor. Bu kadar da olmaz ya.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Bak.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Bak ya.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Beckenbauer güzel uzaklaştırdı. Çok güzel okudu.
Okur. Ozan biziz çünkü.
De Ligt.
Evet, çok.
Bellingham. Batistuta şimdi. Tehlikeli De Jong.
Bak. Kaleyi tuttur ya.
Olmadı. Top dışarıda.
Manchester United kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Maradona. Batistuta şimdi. Messi gaza bastı. İyi vurdu.
Bak ya.
Ve top dışarıda.
Abi şaka mısın?
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Yok, maçı bana vermemek için affetmiş ya. O gol de kaçtıysa daha oynamanın anlamı yok ki.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Yemin ediyorum adama çalışıyoruz ya.
Tekrar deneme şansı doğdu. Neymar. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Batistuta şimdi ilerleyecek bir yol buldu.
Bak verdiği pasa ortaya bak ya Rabbi ya.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici.
The attendance for this match was 70,987.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Saka ezeli rakibiyle karşı karşıya. Şahane bir müdahale.
Hadi ya.
Neymar. Fernando Torres.
Offside değil mi?
Vinicius Junior. Bir orta daha geliyor. Ve kafa. Kaleyi bulamıyor.
Çık ya çık, rezalet anasını satayım ya. Alıyor maçı adama resmen veriyor. Sonra oynamanı bekliyor. Böyle bir rezalet var mı ya? Böyle bir rezalet var mı ya?
Maç yapıp yatalım dedik. Zindan etti ya. Türkiye diye bağırarak takım kurmuş. Şimdi bu adamı nasıl yenmeye kıyarsın ki? Neyse. En fazla yeniliriz. Bu adamı da yenilirsek zorumuza gitmez artık. Hadi bakalım şu maçı alalım da yatalım. Oyuncunu al.
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Ve şut geliyor.
Oy, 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 Olise, oy, oy, adam ne attı be.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Vallahi süper attı ya.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Tebrik ederim abi.
İnanılmaz bir performans. O kadar iyi falso verdi ki.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Manchester United bunu beklemiyordu.
Aha, ay balına tüküreyim. Adamı kaydırttı ya.
Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Messi. Messi başarabilir mi? Ve top ortada. Tempo yükseltebilirler. Kurtulmayı başardı. Olise kaleyi gör. Olise!
Ağzına tüküreceğim yeter lan.
2 oldu. Daha yeni başladık.
Oo.
Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
Bu ne ya?
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Abi çok boşaltıyorsunuz ya.
Türkiye skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Fırsat yaratmayı başardı.
Maradona müthiş fırsat.
Ya Allah aşkına at onu da ya. Allah aşkına at onu da ya.
Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Of ya.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Aynen. Bir bitiremedi ya.
Batistuta büyük şans.
Düşür.
Gol geldi.
Bu nedir abi?
Çok güzel. Enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
Adam oynamadı ki, adam gol attı sadece.
Tereyağından kıl çeker gibi. Üstün bir performans.
Vurdu, gol oldu yani. Defans çok eksi.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Defans çok eksi.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Pedri geri yolladı.
Vur gitsin. İleride adam var.
Hakimi topu uzaklaştırıyor.
Güzel.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz.
Güzel. Ah.
Rafael Leao, Roberto Carlos, Rafael Leao ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Of çok iyi.
Türkiye tekrar deneyebilir. Maradona güzel yakaladı.
Of be, geçmedi.
Hızla gönderdi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İyi okudu. Etkili bir hamle. Maradona başarabilecek mi? Messi
Ah be.
ileri doğru. Messi karşılaşmaya gereken etkiyi bir türlü gösteremiyor.
Etkisini önlemeye çalışıyorlar ve
Çok yükseklerden bir kafa.
Vay arkadaş. Vay arkadaş ya.
Büyük hayal kırıklığına uğradı. Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor.
Ne yaptım hoca ya?
Topu aldı Batistuta. Maradona. Bir kafa.
At onu işte, bu kadar ya.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Bu kadar abi.
Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Bitirebilecek mi?
Oh be.
Çok yaklaştı. Çok yaklaştı ama olmadı.
Elim takıldı ya. Tam vuracağım esnada kastı.
Messi'yi kurmuşken biraz öne alalım şunları. Rakip takım olarak. İkinci forvet değiştirdi. İlk yarı bitince değiştirdim. Hadi arkadaş, hadi arkadaş. Ne yapacak?
Substitution for Turkey, number 20, Erga.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Coming on to replace him is number 17, Alessandro Bastoni.
Hadi be.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Olise. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Bellingham. Messi. Fırsat yarat. Şuta çeviriyor.
Vur ona. Vay arkadaş. Geliyor geliyor, dur. Sen dur.
Saka. Bellingham. Saka. Kaleci araya giriyor. Messi şut şansı.
İşte bu. İşte böyle.
Gol! Manchester United'ın golü.
Ha, ne oldu?
Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı.
<laughs> Ne oldu, kaçarsın. Kaçarsın. Sen kimle oynadığını bilmiyorsun adamı.
The goal scorer
Golü hazırlamak için
Abi saçma ya.
after
Bu kadar golü.
enfes ve uyumlu bir oyun çevirdiler.
39 minutes is number 8,
İdmanda bu konuya kafa yorulduğu açık.
Evet.
Lionel
Şimdi de
Böyle
Messi.
meyvesini yiyorlar tabii.
38. dakikada adamlarım yorulmuş halde bile öyle bıktırtırırım adamı. <laughs> İyi oldu. Hoş. Oh olsun eleğim. Evet. Çıktı beyimiz. Yapacak bir şey yok. Güzel bir galibiyet aldık. Tebrik ediyoruz. Çocuklar, başımız duman tut. Evet arkadaşlar, hayırlı bir gün olsun. Görüşmek üzere.